Sevgili veliler, zorlu yaşam olayları karşısında çocukların stres ve kaygı tepkileri göstermeleri beklendik bir durumdur. Özellikle tüm dünyada yaşanan koronavirüs salgını nedeniyle çocukların kendileri, aileleri, arkadaşları, sevdikleri yakınları için endişe, kaygı, panik ve korku yaşaması oldukça olağandır. Bu süreçte çocuklar televizyon, sosyal medya ya da internet üzerinden bulaşıcı hastalık salgını ile ilgili haberleri izlemekte, tartışmalara kulak misafir olmakta, alınan önlemleri gözlemekte ve ev içindeki değişikliklere de tanık olmaktadır. Dolayısıyla çocuklar da yetişkinler gibi stres, endişe, korku, şaşkınlık ve üzüntü hissedebilirler. Salgının gerçekleştiği yerden uzakta yaşıyor olsalar bile ya da hastalanma riskleri hiç yoksa bile çocuklarda stres, kaygı ve hatta panik ortaya çıkabilir. Gelişimsel özelliklerine bağlı olarak çocuklar kaygı ve strese yetişkinlerden farklı tepki verebilirler. Zihinsel gelişimlerinin devam etmesi, işte duygularını yönetmeyi tam anlamıyla henüz bilmemeleri, duygularını söze dökmek konusundaki sınırlılıklar ya da yaşıtlarından farklı algılanmak konusunda duyarlı olmaları nedeniyle çocuklar yaşadıkları kaygı ve stresi farklı şekillerde yansıtabilirler. Bu nedenle yetişkinler çocukların ne zaman yardıma ihtiyacı olduğunu anlamakta zorlanabilirler. Şimdi zorlu yaşam olayları karşısında çocuklarda görülebilecek olası stres tepkilerinden biraz bahsedelim. Öncelikle beş yaş ve altındaki çocuklar, yani anaokulu, ana sınıfı çağı ve altındaki yaşta bulunan çocuklar için görülebilecek stres tepkilerinden bahsedelim. Ebeveynlerin yanından hiç ayrılmak istemeyebilirler. Sürekli ağlayabilirler ya da ağlamaklı olabilirler. Huzursuz, huysuz ve sinirlilik hali sürekli olabilir. Karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel e, şikayetler, yeniden parmak emmeye başlama, geceleri altını ıslatma, aşırı ürkeklik ya da korkuların başlaması, bu yalnızlıkta e, korkmak olabilir, karanlıktan korkmak olabilir, hayaletler ve benzeri şeylerden bahsediyor olabilir. Oyunlarda sürekli salgın hastalığı canlandırma ya da yaşama, sürekli salgına dair abartılı hikayeler anlatma, konuşma zorluğu yaşamaya başlama, öfke nöbetleri geçirme ya da saldırganlık davranışları. Şimdi Sadece öğrencilerimiz için değil, küçük bebekler için, çocuklar için de biraz bahsedelim. sıfır iki yaş arası bebekler ve küçük çocuklar dünyada kötü bir şeyin olmakta olduğunu henüz anlayamazlar. Çocuklar aslında bir şeyin farkında olmasa bile etrafındaki insanların, annelerinin, babalarının üzüldüğünü mutlaka fark edeceklerdir. Ebeveynleriyle birlikte benzer duygular yaşamaya ve göstermeye eğilimlidirler, başlayabilirler. Bu dönemdeki çocuklar nedensiz yere ağlama, diğer insanlardan çekinmeye başlama, oyuncaklarıyla oynamama ya da önceden keyif aldıkları aktivitelerden uzaklaşma gibi farklı davranışlar sergileyebilirler. Bunlar normal. üç ve beş yaş arasındaki çocuklar, yani anaokulu, ana sınıfı çağı çocuklar hakkında biraz konuşalım. Bu çocuklarda salgının olduğunu ve etkileri genel olarak anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücü nedeniyle gördüklerini, duyduklarını, işte yaşadıklarını abartma eğiliminde olabilirler. Bu süreçten yoğun bir şekilde etkilenebilirler. Yaşadıkları duyguları tam olarak ifade edemeyebilirler. Salgın haberleri yüzünden çok üzülürler, çok kaygı yaşarlar, değişime uyum sağlamada sorun yaşayabilirler. Kendilerini daha iyi hissetmeleri çoğu zaman çevrelerindeki yetişkinlere bağlıdır. Özellikle anne ve babanın davranışları ve duygularını ifade edişine bağlıdır. Yetişkinlerin sakin, somut, net, içten tutum ve davranışları arttıkça çocuklar da kendilerini güvende hissetmeye başlayacak ve çevrelerine olumlu uyum gösterecekler. Şimdi altı on bir yaş arasındaki çocuklardan bahsedelim. Yani, e, ilkokul çağındaki çocuklardan bahsedelim. Bu çocuklar ne yaşıyorlar? Bu süreçte dikkatini bir şeye veremiyor. Aşırı alıngan, sinirli ya da kavgacı olma, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, kabus görme, uyumak istememe ya da uyku problemleri, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, asılsız korkular geliştirme ve bu hep bu korkulardan söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk almama, yaşıtlarından daha fazla ya da daha az yemek yeme. Bunlar koronavirüs sonrası olası tepkilerden bazıları. Şimdi altı on bir yaş arası çocuklar, yani ilkokul çocukları salgının ne olduğunu ve insanlara nasıl etkilediğini çeşitli yönleriyle somut düzeyde anlatabilir de anlayabilir de. Bu nedenle dışarıya çıkmaktan korkabilir. Bazı çocuklar herhangi bir neden olmaksızın öfkelenebilir, saldırganca davranabilir. Bazı çocuklarsa öz bakım, yani kişisel bakımlarında gerileme gösterebilir ve ebeveynlerin kendilerine yemek yedirmesini, kıyafetlerini giydirmesini isteyebilirler. Yetişkinlerin kendileriyle daha sık ilgilenmesi için ısrarcı olabilirler. Dediğim gibi bunlar normal tepkiler. Ee, Anaokulu çağı içinde, ilkokul çağı içinde bu bahsettiğim, e, tepkiler normal tepkiler. Genel olarak, e, çocuklar salgın bir, e, hastalık riski gibi zorlu, kaygı verici bir olayla karşılaştıklarında bahsettiğim stres tepkilerine benzer çeşitli tepkiler de gösterebilirler. Bu tür tepkiler anormal bir olaya verilen normal tepkilerdir. Anormal bir olay var ortada ama çocukların bu tepkileri bir anda farklılaşmaları normal tepkiler olarak tanımlanmalı. Ortaya çıkan stres tepkilerinin şiddeti ve yoğunluğu ise çocuktan çocuğa göre değişiklik gösterebilir. Bir çocuk bu bahsettiğimiz tepkilerin hiçbirini yaşamıyor olabilir, birkaçını yaşıyor olabilir ya da hepsini ya da birkaçını çok şiddetli bir şekilde de yaşıyor olabilir. Çocuğun bu süreçte yaşadığı yoğun stres ve kaygı tepkilerinde zamanla herhangi bir azalma olmasını bekliyoruz. Yani bu bahsedilen tepkiler ortaya çıkmışsa ya da varsa bu süreçte zamanla herhangi bir azalma olması gerekiyor. Herhangi bir azalma olmuyorsa ya da bu tepkilerin sıklığı ve şiddeti giderek artıyorsa, değişmiyorsa çocuğunuz için psikolojik yardım almak uygun bir yaklaşım olacaktır. Peki koronavirüs riski sürecinde çocuklarımıza yardımcı olmak için neler yap- yapabiliriz? Salgın hastalık gibi zorlu bir yaşam olayı karşısında çocuklar herkes gibi kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek isteyecektir. Bu yüzden koronavirüs riskinin çocuklar üzerinde olumsuz psikolojik etkilerini azaltmak ve çocukların psikolojik sağlamlığını arttırmak için ebeveynler oldukça önem arz etmekte. Yani anne babalar bu konuda çok önemli. Neler yapabiliriz peki çocuğumuza yardımcı olmak için? Şimdi bazı temel konulardan bahsedip alt konulara ineceğim. Birincisi, bilgi edinin. Ne demek? Bir salgın hastalık riski hakkında kendinize ve çocuğunuza yardımcı olmak için yapabileceğiniz en önemli şeylerden birisi kovid on dokuz yani koronavirüs hakkında doğru kaynaklardan doğru bilgileri almaktır. Sağlık Bakanlığı doğru kaynaktır. Sağlık Bakanlığı'nın verileri doğru bilgilerdir. Buradan aldığımız bilgileri, e, çocuğumuza, e, anlatabilmemiz gerekiyor. Doğru bilgi edinmemiz gerekiyor. Kaynağı belli olmayan, alanında yetkin olmayan bazı kişi ve kurumlar tarafından sunulan bilgilere itibar etmeyeceğiz. Dolayısıyla yetkili kişi ve kurumların koronavirüs riskinden korunma yöntemleri ile ilgili verdiği bilgileri mutlaka dikkate alacağız. Uyarıları ve önerileri titizlikle uyacağız. Özellikle sosyal medyada paylaşılan birçok, e, haber var, birçok bilgi var. Bu bilgilere her zaman temkinli davranacağız. İkincisi, çocuklarımızı dinlememiz gerekiyor. Çocuklar için yapabileceğimiz en iyi ve anlamlı şeylerden birisi onları dinlemektir. Onlara değer verdiğimizi göstermektir. Çünkü çocuklar genellikle onları endişelendiren ve strese neden olan şeyler hakkında konuşmak isterler. Çocuğunuzu dinleyin ve görüşlerine saygı gösterin. Çocuklarla karşılıklı konuşmak ve sohbet etmek onların yaşadıkları bu zorlu süreci atlatmaları için en sağlıklı ve doğal yoldur. Şunu unutmayın, çocuklar yaşananların farkında, tüm olup biteni gözlemliyorlar. Bu nedenle yaşananlar hakkında konuşmamak çocuklarınızın yanlış bilgi edinmelerine ve yoğun kaygı yaşamalarına neden olabilir. Okul çağındaki bu çocuklarınıza arkadaşların koronavirüs hakkında konuşuyorlar mı? Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Koronavirüs hakkında neler yapabiliriz? Doğru olan şeyler nelerdir gibi sorular sorabiliriz. Anaokulu, ana sınıfı yaşındaki çocuklara ise şu sıralar insanlar neden maske takıyor biliyor musun şeklinde somut ve ürkütücü olmayan sorular sorulabilir. Bu nedenle çocuğun neler duyduğunu, neler bildiğini de öğrenebiliriz ve edindikleri yanlış bilgi varsa bunları da düzeltme imkanımız olacaktır. Üçüncüsü, çocuğumuza izin vereceğiz. Neye izin vereceğiz? Çocuklar sohbet ederken merak ettikleri her şeyi sorabilirler. Bu noktada çocukların sorularına gerçeğe uygun, somut, içten ve kısa cevaplar vermeye çalışın. Yine verdiğiniz cevapların çocukların yaşına uygun olduğuna dikkat edin. Cevabını bilmediğiniz sorularla karşılaşırsanız panik olmayın ve bilmiyorum diyerek geçiştirmek yerine bu soruların cevabını en kısa sürede öğrenerek ona açıklayacağınızı, şu an cevap hakkında yeterli bilginiz olmadığını mutlaka çocuğa söyleyin. E, normalleştirin, hayatı normalleştirin. Çocuklarınızın e, stres, kaygı ve korku gibi yaşadıkları duyguları size anlatmalarına izin verin. Ancak onları özellikle koronavirüs hakkında konuşmak için zorlamayın. Sadece dinleyin ve anlayış gösterin. Bu süreçte çocuklar stres, kaygı ve korku yaşamaları oldukça normal. Bunu söylemiştik. Çünkü çocuklar hasta olup olmayacakları ya da hasta olursa başlarına ne geleceği konusunda belirsizlik ve endişe yaşayabilirler. Bu noktada çocukların yetişkinlere göre daha az hastalandıkları ya da hastalığı daha hızlı atlatabildiklerini söyleyin. Uygun bir zamanda koronavirüs riski altında yaşanan stres, kaygı, korku ya da üzüntü gibi duyguların normal olduğunu anlatın. Onlara üzgün ya da stresli hissetmenin ya da korkmanın yanlış olmadığını, bu stresli dönemin ve yaşadıkları duyguların geçici olduğunu, yaşamın bir süre sonra normale döneceğini belirtin. Koronavirüsle ilgili haberler ya da çevrenizde olup bitenler hakkında çocuğunuzla sakin bir ses tonuyla konuşun ve aşırı kaygılı ya da üzgün görünmemeye dikkat edin.
Çocuğunuza güven verin. Gerçekçi bir şekilde güvende olduklarına dair moral vermemiz gerekiyor. Çocukların bu konudaki şüphe ve endişelerini giderin. Hem sizin hem de diğer yetişkinlerin meydana gelebilecek olası tehlike ve risklerden e, korumak için gerekli önlemleri aldığınızı, bundan sonra da almaya devam edeceğinizi çocuklarınıza hatırlatın. Bu noktada insanları sağlıklı ve güvende tutmak için neler yapıldığından kısaca söz edin. Örneğin doktor, hemşire ve hastanelerin hastalanan insanları iyileştirmek için hazır olduklarını, koronavirüse karşı zaten büyük bir mücadele verildiğinin, bilim insanlarının aşı ve tedavi üzerine çalıştığını ifade edebilirsiniz. Koronavirüsten korunmak için diğer alınan önlemlerden kısa, öz ve somut şekilde de bahsedebiliriz. Çocuklarımızı rahatlatmamız gerekiyor. Çocuklar değerli olduklarını ve korunduklarını hissetmek için sizin yardımınıza ihtiyaç duyarlar. Her zamankinden daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat göstererek çocukların psikolojik sağlamlıklarının artmasına büyük katkı sağlayabilirsiniz. Çocuğunuza samimi bir şekilde onu sevdiğinizi söyleyin. Sevildiklerini ve değer verildiklerini hissettiklerinde çocuklar daha mutlu ve umutlu olurlar. Kendilerine olan güvenleri de artacaktır. Çocuğumuzu koruyun. Nasıl? Çocuklar belirsizlikten ya da günlük düzenlerinin sürekli değişmesinden pek hoşlanmazlar. Dolayısıyla çocukların günlük aktivitelerini korumak çok önemlidir. Bu nedenle çocuklarımızın yemek, oyun ya da uyku saatlerinin değişmemesine mümkün olduğunca özen gösterin. Zaten öğrencilerimiz eğitim bilişim ağı üzerinden öğretimlerine devam etmelerini sağlıyoruz. Yine telefon, e-posta, sosyal medya ya da internet üzerinden çocuklarımızın arkadaşlarıyla, yakınlarıyla, akrabalarıyla, öğretmeniyle konuşmasına yardımcı olun. Diğer yandan çocuklarınızın televizyon, sosyal medya ya da internet üzerinden sürekli olarak koronavirüs ile ilgili haber ya da tartışma ortamlarına girmesine, bu tür haberlere maruz kalmasına izin vermeyin. Çünkü sosyal medyada ya da diğer e, kaynaklarda hatalı bilgiler olabilir. Çocuğunuza e, uygun olmayan bilgiler, e, yaşına uygun olmayan bilgiler olabilir. E, bu e, çocuk için iyi olmayacaktır. O yüzden e, çocuğumuzu bu sosyal medya veya medya kullanımında e, takip etmemiz tabii ki ge- gerekiyor. Başka? Birlikte vakit geçireceğiz. Çocukların psikolojik sağlamlıklarının korunması için onlarla birlikte hoşça vakit geçirerek aktiviteler yapmak çok önemli ve gerekli. Çocuklarımızla ilgilenmek, onlarla birlikte güzel vakit geçirmek yararlıdır. Çocuklarla birlikte yemek hazırlamak ve yemek, ev içinde hep beraber çeşitli oyunlar oynamak, resim yapmak, beraber şarkı söylemek, zaman zaman eğlenceli masal, fıkra ve hikayeler anlatmak, birlikte eğlenceli bir film izlemek ya da sohbet etmek gibi çok çeşitli etkinlikler sayesinde aile birlikteliğinizin verdiği güven ve aidiyet duygusu Çocuğun kendisini rahat hissetmesini sağlayacaktır. Ee, sorumluluk vereceğiz çocuklara. Size ve çevrenizdekilere gönüllü olarak yardım etmelerine izin verin. Ee, çocukların her şey kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminizde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları çok önemli. Ancak çocuğunuzun sağlığını ya da güvenliğini riske atacak işlerde yer almamasına özen gösterin. Unutmayın ki çocuklar kendi sağlıklarını koruyup başkalarına yardım ederek koronavirüs riski gibi zorlu yaşam olayları ile daha iyi baş edebilirler. Ev işlerinde bazı işlerde ebeveynlere yardım etmek, zaman zaman kardeşleri varsa kardeşleriyle ilgilenmek, kendi kişisel bakımlarını gerçekleştirmek, evdeki farklı işlere, farklı aktivitelere, anne ve babasının işlerine yardımcı olmak, sizin rehberliğinizle birlikte bu işlere katılması iyidir. Sorumluluk vermeniz çocuk için gayet olumludur. Bu süreçte çocuklarımızın dikkatli ve düşünceli davranma, çaba, kararlılık ve fedakarlık gösterme gibi olumlu davranışlarını gördükçe onları tak- takdir ettiğinizi de mutlaka belirtin. Rol model olun, model olun. Yetişkinler olarak çocuklarınıza çok çeşitli konularda rol model olabilirsiniz. Kişisel öz bakımınıza dikkat ederek, düzenli beslenmenize ve uyumanıza özen göstererek, günlük rutin işlerinizi devam ettirerek, yetkililerden gelen koronavirüsten korunma ile ilgili uyarıları dikkate alarak, çocuklarınızın önünde yaşadığınız kaygıyı sürekli konuşmayarak ya da aşırı düzeyde ha- haber takip etmeyerek bu süreçte ne yapmaları ya da nasıl davranmaları gerektiği konusunda çocuklarınıza örnek olun. Demiştim, eğer siz nasıl tepki gösteriyorsanız, duygularınızı nasıl ifade ediyorsanız çocuklarınız mutlaka size benzer tepkiler gösterecektir. Bu zorlu yaşam olayıyla başarılı bir şekilde baş ettiğinizi görmek çocuklarınıza umut verir, moral aşılar. Ve son olarak eğer koronavirüs riski sürecinde burada önerileri e, konuştuk, bahsettik. Bu uyarılara ve uygulamaları yapmanıza rağmen çocuğunuz hala aşırı panikse, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gösteriyorsa e, öncelikle mutlaka bir e, uzmana başvurmamız gerekiyor.